Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Tek Blok Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan başlayalım. İlk önce bir uyuyacağım. Bakalım, gece gece başladık videoya. Sabah olsun. Bakalım arkadaşlar, video dışında çok oynamadım. Hani şu ağaçları falan kesmişimdir en fazla. Başka bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Şöyle bir düzen yapalım. Çakmağı da şuraya alacağım. Çakmak da üstünde bulunabilir. Neyse arkadaşlar, şurada malzeme var mıydı bir bakıyorum. Oyuna girince bir kasma oluyor da neyse. Bunları düzenlemedim bu arada. Hani her şey böyle saçma sapan dağınık. Üşendim arkadaşlar. Video dışında oynamadım dediğim gibi. Bugün şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Videonun başındayken şunu alacağım. Bir de şuradan kitap alacağım bir tane. Arkadaşlar şu yaya sonsuzluk basacağım. Hani sonsuzluk satan köylüm vardı benim. Bir kasma var arkadaşlar. Oyuna her girdiğimde böyle oluyor genelde. Düzelir. Tamam, şundan sanırsam sonsuzluk mu alıyorduk? İpekse sonsuzluk aynen. Bir tane alacağım arkadaşlar. İki zümrüt alabiliyoruz zaten. Zümrüt bol. Sonsuzluk kitabım yok sanırsam diye öyle hatırlıyorum. Bakayım, bunlar tamirdi arkadaşlar. Bunlar da ipeksi dokunuş. Neyse şunları atıyorum. Bayağı da bir zümrütümüz var ya. Hani bunlar gayet yeterli. Neyse şuradan arkadaşlar sonsuzluğu basıyorum. Hani kırılmaz güç 3 4 ve sonsuzluk. Hani artık bir tek ok taşımama gerek yok. Hani şunu şöyle yapıp atabilirim fazlasına. Hani mob farmında zaten deli gibi ok var arkadaşlar. Tamam, başka hani bir köylülere de bakalım arkadaşlar. Ne var ne yok bir bakalım. Nether'a da geçen bölüm gitmiştik. Hani Nether'a gitmeye gerek yok dediğim gibi. Hatta portalı kırabilirim ya da açıkta kalabilir. Köylüler de arkadaşlar böyle takılıyor. Bunlar azaldı mı ya? Yok yok tamam, azalmamışlar. Arkadaşlar şuradaki şeyi kırdım. Büyü masasını oraya götürdüm. Köylüler de böyle arkadaşlar. 6 tane var. Bakalım geri dönelim. Şu şeker kamışlarını da toplayıp tek blok kazmaya başlayacağım arkadaşlar. Bugün de bayağı bir tek blok kazacağım. Hani gene bölüm bitene kadar falan şey yaparım. Ya da böyle kazabilirsem end portalı açana kadar kazacağım arkadaşlar. Burada şey yaptım. Artık end'e gidebiliriz diye düşünüyorum yani her şeyimiz var. Baksanıza hani kılıç, böyle kazma bilmem ne göstereyim. Zırhlarımız da böyle arkadaşlar. Her şey tamirli falan filan. Şu bal kabaklarını toplayayım. Karpuzları falan.
Hani bunları videonun başında yapayım diyorum da hani videonun sonuna böyle kazarken yetişsinler arkadaşlar. Çok ihtiyacımız yok dediğim gibi de arkadaşlar, ne bileyim alışkanlık. Şöyle aldım, tamam. Her şeyimiz yerli yerinde sanırsam. Şunları bırakayım. Koyunlar, inekler falan bunları çoğaltmadım. Her zamanki gibi duruyorlar. Artık ihtiyacım yok dediğim gibi. Tamam. Şurada hani önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Yok sanırsam. Balçık gereksiz. Şu an ihtiyacıma yaramaz. Şurada da çok önemli şeyler yok arkadaşlar. Hani bakıyorum kayış alabilirim. Cakmaaaa da şöyle yap. Benim meşalelerim nerede ya? Meşaleler burada mı? Buradaymış. Tamam arkadaşlar, her şey yerli yerinde gibi gözüküyor. Bu arada atlara şunları yapabilir miyim? Bir at arkadaşlar. Şey yapacağım. Şu iskelet ata. Şu eğeri giydirelim. Herhangi eşeğe şey koyabiliyoruz mu? Neyse, deri şeyi de boş verin arkadaşlar. Deri at zırhı çok önemli değil. Şuraya atayım ben dediğim gibi. Neyse tamam, artık kazmaya başlayabilirim. Unuttuğum başka bir şey yok. Bunlar da burada ya. Bunları ben götürecektim arkadaşlar. Kendisi giriyor arkadaşlar. Buradan sandığın tepesinden atlıyorlar. Hani şuradan atlasalar daha şey de neyse. Tamam, ben başlıyorum arkadaşlar kazmaya. Sonuncu bölgedeyiz sanırsam. Sonuncu ya da ondan öncesi arkadaşlar. Öyle olması lazım. Son bölgedeyiz demek ki. Şunlar en şeyinde çıkıyordu hatırladığım kadarıyla. Tamam, direkt ölüyorlar ama arkadaşlar. Gayet güzel bir şey. Bakalım. Şu işte taş şeyler çıkıyor arkadaşlar. Başka bir şey çıkıyor muydu buradan bilmiyorum. Maden falan. Allah, dur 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 dur. Sakin ol. İki tane creeper böyle arkadaşlar. Sıkıntı. Şöyle yapsam arkadaşlar ben bunları okla keserim. Burada da şeyimiz bulunsun. Karşım gelmiyorsunuz mu? 3-4 sandal buldum cidden. Yine sandığa attım. Ok yamuk gidiyor arkadaşlar. Gerçi artık şey olduğu için arkadaşlar gayet rahat. Şunları da alamıyorum. Neyse. Biraz uzaktan kazmam lazım. Şey sandık çıktı. Zombi kurusu bilmem ne falan filan. Bunlar önemsiz arkadaşlar. Tamam, böyle kazarım arkadaşlar ben. Başka bir şey çıkmıyor. Balkabağı çıktı lan. Oha. Balkabağı neredeyse hiç çıkmıyor da hani daha ilk şimdi gördüm çıktığını. Bunları direkt şey yapabiliyor muyum ya? Hani bozmadan şöyle tek atalım arkadaşlar. Yani şimdi onlar yerinden çıkacak falan filan ve bana sıkıntı çıkarmasınlar. Balkabağı falan çıkıyor. Elmas bakalım ne kadar gelecek ve üstüm de tam doluymuş yani. Şu sandıkları da. Bu arada şu taşları şuraya atıyordum. Bu taş şeyleri gerisini de aşağı atacağım. Önemsizleri arkadaşlar. Değil mi? Bunlar çok işime yaramaz artık. Bakalım elmastan kaç tane gelecek? Aldım. 2 tane geldi. Elmasımız da 11 tane arkadaşlar. Gayet iyi.
Tamam, ben böyle kazıyorum arkadaşlar bayağı bir. 100 blok kazmışız zaten. Allah falan, dur daha şey. Bu arada iskelet atlar işime yarayabilir. Kardeşim sakin olun. Seni nasıl keseceğim? Kardeşim birbirinize savaş açtığınızı biliyorum da. O helal. Kardeşim birbirinize vurun. Atlara değil. Lan ata mı vurdun sen? Helal be. Kardeşim tek kaldın. Ölebilirsin artık. Ata vurmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Aynen. 3 tane iskelet atımız daha oldu. Gayet güzel. Kardeşim gelin bakayım siz. Buna tamam, senin canın fena değil. Senin full. Gel. Bunların canı nasıl oluyor bilmiyorum da. Gayet hızlı kazıyoruz. Çıkan şeylerde üstüm dolmuş tabii ki. Şu şeyleri atacağım. Üçlü mızrak arkadaşlar bende var mıydı ya? Vay, sandık kırmıştım arkadaşlar. Bir tane daha üçlü mızrak çıkmış. Ne güzel. Geçen bölümlerde şuraya atmıştım arkadaşlar. O silindi tabii ki. Biliyordum öyle olacağını. Gerek yok diye yaptım. Ne var ne yok şuraya atacağım yani. Sadece şey dedim de. Oha, bu arada ölümsüzlük totemi çıkmış. Hani bir sandığı arkadaşlar bilerek es geçtim. Ve çıkan şeye bak. Ölmeme toteme. Hani ben ölsem de zaten sıkıntı değil de hani bu da gayet güzel bir şey. Yani ölümsüzlük totemi nedir ya? Neyse kazalım. Tam böyle 4900 blok olacak. Kaç blok da bilmiyordum ya. 5000 değil de hani 5000'i geçince 5500'e kadar falan sanırsam. O civarlarda arkadaşlar end portalı geliyor. Kardeşim birbirinize sıksanız. Bu arada bende dikenler vardı değil mi? Bakacağım. Of dodge. Kardeşim. Az Bedwars oynamadım ya, neyse. Bakayım arkadaşlar. Bunda yok. Bunda yok. Aynen, göğüslükte dikenler 2 var. Bu gayet iyi bir şey yani. Bana vurunca kendileri hasar yiyor. Full böyle yapabilirim aslında. Bu arada kedi şu yanımda arkadaşlar. Yataktan inmiş, onu da yatıralım. Kardeşim gel. Ayağa kalk. Bakın arkadaşlar ne kadar akıllı yani. Direkt yatağın tepesine geliyor. Şunları da yiyelim. Bir kere açacağım arkadaşlar envanterimi. Çok şey yapmasınlar bana. Sıkıntı olmasınlar. Tamam bakalım. 5000'e doğru gidiyoruz. Bu seride arkadaşlar artık yapacağım bir şey yok. Hani ende gidip bitireceğim yani. Başka bence çoğu şeyi yaptım yani. Kardeşim gelir misiniz ya? Böyle her baktığımda oyun kasacak tabii. Şunu bu arada.
Bak şimdi sana bir tane vursam tek diyorsun. Arkadaşlar onlar oraya sıkışmış durumda. Yani buna alıştım artık. Böyle böyle öldüreceğim. Örümcekler var. Yani benim için tek sıkıntı şu an sinir bozanlarda. Onlar da bir tanesini direkt öldürdüm. Başka bir şey var mı şu şey dışında? Karşım gel ok kapışması. Yanlış bir hayvanı vurmam değil mi? Ben şey mi düştüm işte. Başka bir şey yok gibi gözüküyor. Dur şuradan geç şuraya. Lan hayvanı vurma. Kaplumbağa çekil. Karşım ölsem mi artık? Heh. Karşım selamünaleyküm. <laughs> Neyse öl. Bunlar bana saldırmıyor bu arada ya. Niye böyleler? Vurmaları lazım aslında. Bilmiyorum arkadaşlar. Şey aşağıda mı? Her şey aşağıda. Bakalım. Bu akvaryumu arkadaşlar böyle yani. En son yapmıştım ve öyle kaldı. Balıklarım hala yaşayan var arkadaşlar. Bunlar nasıl hani bayağı bir koydum. Bunlar çoğalıyor mu acaba? Hiçbir fikrim yok. Ve öyle kaldılar yani. Neyse şunları şöyle tamamlayalım. Buraya da bilerek bir şey koymuştum arkadaşlar. Diorit. Hani genelde kırılıyor falan filan diye. Üstümü gene bir boşaltıyorum. Gene ölümsüzlük totemi gelmiş. Gerçi öldürdüğüm şeyden geldi büyük ihtimalle. Sıkıldım ama ya. Vallahi arkadaşlar ikide bir böyle geliyorlar. Hani yıldırım çakarak iniyor ya arkadaşlar. O herhangi bir tahtaya değse tüm base yanacak ya. Sıkıntı olmaz ama. Level atlamışım. Lan papağanı mı vurdun cidden? Kardeşim sen misin lan o? Seni. Arkadaşlar papağanı nasıl vurdun sen ya? Ne biçim okçusun? Bana sıksana, papağana nasıl sıktın? Vallahi arkadaşlar bir papağanım ölmüş ya. Neyse. Kedi sen burada tamam güvendesin. Papağanım hala var arkadaşlar burada. Hani sıkıntı değil o yüzden de. Nasıl vurursun <laughs> sen benim papağanımı ya? Neyse arkadaşlar. Herhangi bir koruma şeyim de yok. Hani buradakini bilmiyorum nasıl vurduğunu. Ne biçim okçusun sen ya? 3-3 çöp al şunları. Yeter ama ya. Vallahi arkadaşlar bunlar çıkmaya devam ediyor. Çok sıkıntı bunlar. Kardeşim şu sinir bozanlara şey yapacağım arkadaşlar ya. Şunu da öldüreceğim. Ve barışçılığı alacağım arkadaşlar. Şu sinir bozanlarla uğraşmak istemiyorum artık. Hani gene zoru alıyorum.
Hani sıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi bir de 5-6 tane fazla yaptı. Hani 2 saat bunlarla uğraşmak istemiyorum dediğim gibi. Bir sürü de ölmeme totemimiz oldu arkadaşlar. Baksanıza şuna. Sandıktan da çıkıyor. Sonra bu adamlardan çıkıyor. Bir tane de şurada vardı. 5 tane ölmeme totemi. Hani bunları ne yapacağım şimdi? Ayrı bir sandığa mı koysam acaba? Görgüsüzlük. Şu sandığa koyabilirim arkadaşlar. Buraya kuvarsları koyuyordum. Şöyle koyabilirim. Yani ölmeme totemleri burada bulunsun. 5 tane hani. Ölsem de sıkıntı değil bu arada yani. Burada şuraya taş koymuştum da şeyi değiştireyim. Bir tane dioritle değiştireyim arkadaşlar. Evet, yanlışlıkla kırdım. Aşağıda zaten malzeme var da. Çok önemli değil arkadaşlar onlar. Tamam, ben kazmaya devam. Ve bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi az kalmıştı. Şunları alıyorum arkadaşlar. Hatta direkt kırıyorum. Upgrade diyor bakalım. Bundan sonra şey gelmesi lazım. Hani bu arada altın hiç var mı ya? Şöyle yapacağım. Altın varsa pişirelim, burada yoktur. Şöyle tıklıyorum. Yok. Şurada. Yok arkadaşlar dediğim gibi. Şunları şuraya değil tabii ki, dur. Neler açacağım? Şunu açacağım. Başka ne vardı lan? Hiç mi bir şey yok? Neyse dur. Şunu da arkadaşlar şuraya koyacağım şu anda. Pişiririm sonra. Ne var ne yok atıyorum dediğim gibi. Demirleri atacaktım falan ama onu unutmayın. Tamam, demirler pişsin. XP şişelerini ben arkadaşlar genelde burada biriktiriyorum. Hani çok önemli değil dediğim gibi. Bakalım şu şeyleri toplayalım arkadaşlar. 50 saniye var daha. Orada bunları toplayayım hani. Çok önemli değil artık dediğim gibi yani hiçbir şey. Bakacağım bir level daha var mı yoksa direkt end portalı mı verecek acaba ya? Ona bakalım. Direkt end portalı verse iyi. Vermezse arkadaşlar. Hani başka biyom ne var diye hatırlıyorum. Bu end biyomuydu sanırsam. Gerçi bir biyom daha vermesi lazım. Çünkü bende şey yok arkadaşlar. Ender Pearl yok hiç. Aynen şimdi hatırladım. Hani ben Ender Pearl'leri nereden toplayacağım? Bakalım. Şuradan toplayalım arkadaşlar şeker kamışlarını da. Biyom da bitmek üzeredir zaten. Aynen the end. Bakalım. Son biyom arkadaşlar artık bu. End biyomu. Şunları bırakıyorum. Ne var ne yok birazcık kalacağım arkadaşlar. 5500'e kadar kazalım en azından. Bakalım. Endstone falan buradan şey de çıkar arkadaşlar. Enderman'den çıkacak. Oradan da kasarız yani. Gayet güzel olacak.
Bakalım. End taşları çıkıyor. Shulker falan çıkacak mı acaba ya? Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Hani son şeye geçtik. Hani bir bölüm daha var. Hani o bir bölümde de işte end şeyini toplarız. Bu son şeyi yaparız. Ondan sonraki bölümde de arkadaşlar end'e gideriz. Yani gayet yeterli. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.